Limitin grafik örneğiyle devam edelim. Diyor ki 2'ye soldan ve sağdan gel. Şimdi 2'ye kalemi koyduk. 2 zaten kritik noktası ve parçalanmış. 2'nin sol tarafından geldiğimiz zaman biz 2'ye soldan yaklaşırken görüntü kümesi de 2'ye yani y ekseninde 2'ye ne yapmış oldu? Sağdan yaklaşmış oldu. Demek ki 2'nin solunun cevabı artı 2. Eksi. Şimdi bir de 2'ye sağdan gelelim. Biz 2'ye sağdan sağdan geldikçe görüntü kümesi de kaça yaklaşıyor? Eksi 3'e. Bu durumda 2 eksi eksi 3'ten cevabımız 5 olmuş oldu. Devam edelim. Fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Diyor ki eksi 2'de limiti yoktur. Şimdi eksi 2'ye baktığımız zaman bir kere limit olmaması için bizim fonksiyonun parçalanması gerekiyor. Mesela şöyle bir grafik olabilir. Ya da gider boş boncuk. Şurada tanımlı olur bu şekilde. Elimiz kalkacak. Yani bir kopma olması gerekiyor. Eksi 2 noktasında öyle bir kopma yok. Dolayısıyla eksi 2 noktasının limiti vardır ve cevabı da hatta 4'tür. Demek ki birinci öncül yanlış oldu. İkinci öncül x 2'ye giderken cevap 7'dir diyor. Bakalım 2 koyduğumuz zaman cevap direkt 7'ye gitti. Bu bilgi doğru. Eksi 3'te zaten fonksiyon direkt 0'a gittiği için burada da herhangi bir sorun olmamış oldu. Yani cevabımız D. Devam edelim şimdi. Apsisi noktalardaki var olan limitleri toplamı kaçtır diyor. Şimdi grafiğe baktığımız zaman şu anda bir kopma göremedik. Yani bu noktaların hepsinde aslında limit mevcut. Eksi 3 sağdan soldan eksi 2'ye gidiyor. Hemen yazalım. Eksi 2'deki limiti direkt 0 kök. Eksi 1'deki limiti 2. 0'daki limiti 0'a kalemi koyduk. Bakın nereden geçiyor y ekseninde? Direkt 3'ten geçti. 1. 1'e soldan da gelsek sağdan da gelsek yine bizi nereye götürdü? 4'e. Devam ediyoruz. 2. 2'nin solu da sağı da 2, 6'ya götürdüğü için 2'deki limit de 6'ymış. Bunları topladığımız zaman 6, 10, eksi 2 artı 2 0. 3 de buradan geldi. Cevabımız 13 oldu. Gerçek sayılarda tanımlı bir fx fonksiyonu için diyor mn çarpımı kaçtır? Şimdi bu soruda limitin tanımıyla gelmişler bize. 3 noktasındaki limiti 7 ise limitin ilk tanımı neydi? Bir noktada limiti varsa onun sağa da eşit olmak zorunda. Kime eşit olmak zorunda? Soluna. Demek ki sağ limit sol limite eşit. Bu durumda 3 noktasındaki limit 7 ise bunun sağı da 7 olmalı, solu da 7 olmalı. Bu durumda eksi 1 attık karşıya. Demek ki n buradan 4 olmalı. N de buradan 2 olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda 4 kere 2 8. Gerçek sayılarda tanımlı bir fx fonksiyonu için diyor. 2 noktasındaki limiti 4 verilmiş. Şu an elimizdeki tek bilgi 2'nin nereye gittiği 4'e. Tabii bu tip sorulardan grafikler de çok önemli yorumlamak. Mesela şu andaki durum şöyle olabilir. 2 noktasında Örnek kaça gitmiş? 4'e. Tanımlı olduğu değer başka bir şey olabilir. Örneğin mesela 7 gibi. Buradan ne anlıyoruz? Fonksiyonun soldan limiti sağdan limiti 4'e gidiyor. Yani birinci ve ikinci bilgi kesin doğru. Ama üçüncü nokta, üçüncü öncül tanımlı olduğu değerin 4 olma zorunluluğu yok. Bu ileride göreceğiz. Süreklilikle alakalı bir durumdu. Onu daha sonra işleyeceğiz. Şu anda sadece sol limitle sağ limitin birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Fonksiyon tanımlı olduğu yerde limitin eşit olmak zorunda değildi. Bu durumda sadece 1 ve 2 doğru diyebiliriz. Devam edelim. Gerçek sayılarda tanımlı bir fx fonksiyonu için yine bir bilgi gelmiş. Diyor ki x 1'e giderken limitin cevabı 9'dur. Peki bakalım. Şimdi x 0'a sağdan gel diyor. Biz bu içeriye 0'ın sağına yazarsak içeride şöyle bir görüntü olmaz mı? 1'in sağı 2m artı 1. 2'nin solunu yazsak alt tarafta. Orası da nasıl bir görüntü olacak? 2'nin solundan 1 giderse o da 1'in solu. Yani o da n küp artı 1. Bu durumda 1'in sağı da 9, solu da 9 olmak zorunda olduğu için her ikisini götürüp 9'a eşitleyelim. Bu durumda m eşittir 4, n eşittir 2. Topla gel diyor. Cevap da 6. İfadesinin sonucu en az kaçtır diyor. Bakalım şimdi. A'ya sağdan gelince 2 çıkması gerekiyor diyor. Buna göre diyor. B'ye soldan gelince eksi 1'miş. En az kaç olur? Deneyelim. Şimdi <clears throat> bunun en az olması için malum B'yi min bulmaya çalışalım. A'yı da max. Çünkü önünde eksi var zaten. Mesela 2'ye kim götürüyor beni? Örneğin 2'ye kalemi koyduk. Mesela 1 götürebiliyor. 2 götürüyor. 3 de götürüyor. Demek ki biz A'yı 3 kabul etsek şöyle bir şey olur. Limit x 3'e sağdan gitse örneğin. Cevap nereye gidecek? 2'ye. Bu durumda A'yı 3 almamızda bir sakınca yok. B'nin de eksi 1 olmasını istiyorduk. Hemen bakalım nasıl oluyor soldan eksi 1. Ne verirsek olur. Öncelikle eksi 1'e kalemi koyduk. Geriye doğru gidecek olursak mesela eksi 2 olur. Eksi 3 de olur. Demek ki bu durumda limit x 3'e hatta eksi 3'e soldan geldiğimiz zaman cevabın eksi 1 olacağını söyleyebiliriz. Bu durumda B'yi de en az seçsek eksi 3 alabiliyormuşuz. Bu durumda cevap en az eksi 3 eksi 3'ten eksi 6 olmuş oldu. Devam edelim. Bir soru daha yine grafikle ilgili. Eksi 3 açık 3 kapalı aralıkta tanımlı diyor. Soldan gelince diyor 3 olsun. Şimdi soldan gelince 3 yapan kim var? Şimdi grafiğe yaklaşıyorum. Bir kere 3'e şöyle bir bakalım. 3 burada. Beni 3'e götüren zaten şurada ya 2 olabilir ya da geriye doğru 3. Demek ki şöyle bir yaklaşım olabilir. Mesela örnek soru şöyle olsa limit x 2'ye soldan gitse bu da 3.
Limit x 3'e soldan gitse bu da 3. Demek ki bu durumda bizi 3 yapan iki değerimiz var. Ya 2 ya 3. Zaten onu sormuş. Cevap da bu durumda B seçeneği oldu. Şimdi gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu diyor. 2'deki limiti 4'müş. Şimdi hemen burayı tuttuk. İlk baktığımız nokta x nereye gidiyor? 2'ye gidiyor. O 2 bu fonksiyon için nasıl bir nokta? Kritik nokta. Yani fonksiyonun kalbindeyiz şu anda. Kritik noktada limit soruyorsak sağdan soldan bakacağız. Yani limit x 2'ye sağdan giderken de 4, limit x 2'ye soldan giderken de 4 olmalı. Bu durumda 2'nin sağını takip edecek olursak ax eksi 4 alabiliriz. Solunu takip edecek olursak 2x artı b'yi alabiliriz. Bu durumda gene 2 koyduğumuz zaman x yerine 2a eksi 4 de 4. Demek ki a buradan 4 olmalı. 2x artı b de 4 ki x'e 2 koysak demek ki b buradan ne gelmeli? 0. Bu durumda a çarpı b de bizim için 0 olduğunu söyleyebiliyoruz. Gerçel sayıları tanımlı bir fx fonksiyonu için diyor x eşittir 2 apsisli noktada limiti olmadığına göre. Bunun anlamı şu. Zaten kritik noktamız 2. Demek ki limit yoksa x 2'ye sağdan giderken fx fonksiyonu için, soldan giderken fx fonksiyonu için birbirlerine eşit olamazlar. Bu durumda x yerine 2 koyduğumuz zaman şu görüntü olmaması lazım. Mesela 2'nin sağında 2 koysak 2 çarpı 2 eksi a artık eşit olamayacak a eksi 2'ye. Bu durumda a'yı kaç bulmuş olduk? 2 kere 2. 4 eksi a. Bu da a eksi 2 olduğu için 2a 6. A da demek ki 3 olamaz. Şimdi a 3 olamazsa f4'ü soruyor. F4 için birinci eşitlik olabilir. F4 eşittir 2x eksi a3 bulmuştuk. Demek ki f4 değeri bu durumda 8 eksi 3'ten 5 olamayacak. A3 olamazsa fonksiyonun cevabı da 5 olamaz deyip yine limitin bir sorusunu daha çözmüş olduk. Şimdi devam edelim. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu için diyor. Bu şekilde tanımlanan bir fonksiyon verilmiş. Diyor ki x a'ya giderken cevap 9'muş. A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi ifadeye baktığımız zaman fx'i bir polinom fonksiyon biçiminde tanımlanmış gibi duruyor. Şunu bir düzeltelim. Öncelikle ne istiyor bizden? Şurada bir x bölü 2 ifadesi gözümüze takıldı. Yan tarafta sanki bir x bölü 2'nin karesi alma durumu var. Yani şöyle olabilir mi? X bölü 2 artı 2'nin karesi mi gizlenmiş acaba diye baktığımız zaman evet, birincinin karesi x kare bölü 4, çarpımlarından 2x geliyor. En son 2'nin karesi 4. Evet, böyle bir açılım gizlemişler. Biz de buraya kolaylık olsun diye artık değişkenleri değiştirmemize bir sakınca yok. X dersek aslında fonksiyon şöyle tanımlanmış. Fx'i alıyor.
X artı 2'nin karesine götürüyor diye düşünebiliriz. Bu durumda şöyle bir görüntü oldu. A koymuşuz 9 çıkmış. X yerine A koyduğumuz zaman aslında A artı 2'nin karesini 9'a eşitlememizi istiyor. Bu durumda A artı 2 ya 3 olmalı, A artı 2 ya da eksi 3. Demek ki A buradan ya 1'miş, A buradan ya da eksi 5. A'nın alabileceği değerler toplamı. Topla gel yine. Cevap eksi 4. Yine bir grafik sorusuyla karşılaştık. Çünkü bunu sağlayan kaç farklı AB ikilisi vardır? Bakalım. Şimdi A'ya soldan gelince 3'e gidiyormuş. Şimdi 3'ü bir kere y ekseninde yakaladık. Baktığımız zaman cevabın 3 olması için <clears throat> mesela 3. 3'e mesela soldan gelsem de 3. Mesela 0. 0 koysam da 0'ın solunu koysam mesela o da 3. O zaman şöyle olabilir mi? A 3. Mesela A 0 gibi. Benzer mantıkla 1 yapan değer kim mesela? O da mesela 0'ın sağı da 1 yapıyor. Başka eksi 2'nin sağı da 1 yapıyor. B için de şöyle bir yorum yapılabilir. B için de yine eksi 2 ile hangi değerde ötekisi de 0 değeri bizi bu noktaya götürüyor. Kaç farklı AB ikilisi vardır? Şimdi tabii sıralı ikili deyince örnek 3'e A3 alsak 3'e eksi 2 olabilir. 3'e 0 olabilir. 0'a eksi 2 olabilir ve 0'a 0 gibi tam 4 tane sıralı ikili olduğu söylenebilir. Bir tane daha dinleyelim. Gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu için diyor ki mutlak değerci bunlar 0 eşitmiş farkları. Buna göre diyor bu aralıkta kaç tane güçlü nokta vardır? Şimdi öncelikle şu ifadeyi bir çözmeye çalışalım. Burada bir tanım var. Tanımı incelediğimiz zaman mutlak değeri kaldırırsak şöyle bir görüntü çıkıyor. Limit x x0'a sağdan giderken değeri eşitmiş limit x x0'a soldan giderkenki değerine. Buradan ne anlıyoruz? Bu fonksiyonun x0 noktasında bir limiti var. Limitin tanımı aslında bu. Dolayısıyla bu noktada kaç tane limiti olan nokta soruyor aslında bize. Şimdi baktığımız zaman eksi 5 ile 5 aralığında şöyle bir inceleyelim. Mesela eksi 4'ün solu yok zaten. Şuradan eksi 3'ten itibaren bir limit var. Eksi 2'de kopma var, limit yok. Mesela eksi 1'de limit olabilir. 0'da var.
1'de, 2'de, buralarda bakın hiç kopma yok zaten. Hem limit var hem sürekli. 3'te yine bir sorun yok. Ama 4'te yine bir kopma olduğu için burada limitten bahsedemeyeceğiz. Demek ki eksi 3'te limit var. Eksi 1'de var, 0'da var, 1'de var, 2'de var ve 3'te. Dolayısıyla toplam 6 noktada limitimizin olduğunu söyleyebiliyoruz.